Uzaktan bir bağlantı gerçekleştireceğiz sayın seyirciler. Şimdi Google'ın geliştirici LaMDA isimli yapay zeka gerçek bir insan gibi düşünmeye ve davranmaya başladı. yedi sekiz yaşındaki bir çocuk gibi tepkiler verip üzerinde test yapılmadan önce izin istenmesini talep etti. Peki bütün bunlar mümkün mü? Dijital iletişim uzmanı doçent doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Ali Murat merhaba, hoş geldin yayına.
Merhaba, iyi günler, hoş, hoş, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum, sağ olunuz katılımınıza. Şimdi korkulan oldu. Yapay zeka artık canlandı. Bundan sonraki süreç nasıl gidecek, nasıl ilerleyecek?
Şimdi aslında e, hani ifade ettiğim gibi son dönemlerde chatbot dediğimiz sistemler aracılığıyla yapay zeka sistemleri test ediliyordu. Yani insan ve bilgisayar etkileşiminin ön plana çıkması, insanlara dair bilgilerin yapay zeka algoritmalarına yüklenmesi aracılığıyla reklamlar, içerikler, öneri sistemleri giderek yaygınlaşmaya başlamıştı. Ancak son günlerde Google'ın özellikle yaşadığı bir olay gündeme damga vurdu. Bu sadece Türkiye'nin gündemine değil, dünyanın gündemine oturmaya başladı. Zira Google'ın yapay zeka biriminde çalışan mühendisin yaptığı açıklamalar tüm dünyada şok etkisi yarattı. Nasıl bir şok bu? Bunu özellikle ifade etmek gerekirse son günlerde biliyorsunuz sistemin gelişim göstermesi, yapay zeka algoritmalarının ön plana çıkmasıyla birlikte insanlarda bilimsel açıdan insana dair özellikler yapay zeka sistemlerine de yüklenebilir mi algısı söz konusu olmaya başlamıştı.
Evet.
Ve daha sonra bu kişi yapay zeka sistemiyle yapmış olduğu konuşmalar neticesinde yapay zekanın bildiğiniz insana dair özellikleri aldığı, karşısındaki insanla adeta bir insan gibi, adeta arkadaşıymış gibi konuştuğu, sadece dünya gündemine değil kendine dair özel bilgileri de paylaşabildiğini gördü. Bu da aslında gündeme bomba gibi düştü. Bunun altında yatan en temel etmen, yani ya, yarın öbür gün yapay zeka bizim karşımıza olumsuz bir şekilde çıkabilir ve insanlığın sonunu getirebilir mi düşüncesi hakim olmaya başladı. Çünkü bilim kurgu filmlerinde de biz aslında bu senaryoları görüyorduk hatırlayacak olursanız. Ciddi anlamda korkular oluşmaya başladı. Ve bundan sonraki süreçte özellikle bu açıklamalar yapıldıktan sonra ilgili kişi, mühendis Google tarafından tatile çıkarıldı. Yani şirket bilgilerinin, şirketin sırlarının bir şekilde aktarılması düşüncesiyle tabiri caizse işine son verilmiş oldu. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte yapay zeka anlamında bizi belki de çok daha kötü günler bekliyor. İnsanlarla olan iletişimin artması, insana dair bilgilerin daha fazla sahip olunması zaten günümüzde sosyal medya ve web siteleriyle birlikte mahrem bilgilerimizin tamamen yok olmasına neden olmuştu. E, dolayısıyla gizli bilgilerin artık bilgisayar ortamlarında tutulması ya da işte bu sistemlerin biliyorsunuz uygulamalara verdiğimiz erişim izinleri dinleme, işte kameranın açılması gibi ciddi anlamda insanların geleceği adına da bir risk anlamına geliyor. E, bu da tabii ki korkutucu. Evet, yapay zekanın gelişim göstermesi, insanların sorunlarına çözüm bulunması açısından avantaj ama insan neslinin bir şekilde belki de yapay zeka aracılığıyla soyunun tehlikeye giriyor olmasının da altını çizmemiz lazım. Çünkü insan eliyle gelişen.
Peki Ali Murat, bu bu çalışanın dışarıya bilgiler sızdırdığı için mi yoksa o bilgilerin doğru olduğu için mi işten ayrılmasına karar verildi?
Kesinlikle burada şöyle bir durum söz konusu. Doğrudan açıklamayı yapması nedeniyle bir görevine son verilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Burada yapay zeka algoritmasının bütün zerre bilgisini bile aktarması, yani her türlü bilgiyi vermesi, her türlü görüşü sunması, yapay zeka algoritmasının son durumunu ifade etmesi ve insana dair artık her özelliğin yapay zeka algoritmasında bulunmasını aktarması nedeniyle işine son verildi. Onun özellikle altını çizmek istiyorum. Zaten o kişinin görevi bilgi vermek, bilgi aktarmak. Ama şunu söylüyor, açıklamalarını takip edersek şunu söylediğini görüyoruz. Yani benim bunu ifade etmem gerekirdi. Benim bunu söylemem gerekirdi. Çünkü bu algoritma şu an insan tarafından oluşturulmuş ama insanın çok çok ötesinde bilgilere, bulgulara, içeriklere ulaşabilmiş durumda diyor. Yani insanı bile egale edecek noktaya gelebileceğine işaret ediyor. E, dolayısıyla da e, Google'ın ciddi anlamda bir müşteri potansiyelini aklınızda tutarsanız, Hande Aydemir, Ali Murat Kırık, hepimiz aslında Google'ın bir müşterisiyiz aslına baktığınızda. Niye? Sizin bir web siteniz var, siz buraya reklam veriyorsunuz, buradan içerik sunuyorsunuz, bizler geliyoruz, tıklıyoruz, görüntüleme başı reklamlar, tıklama başına reklamlar, Gmail'imiz burada. E şimdi yarın öbür gün size deseler ki yapay zeka algoritması Hande Aydemir'in özel yazışmalarını okuyacak, verilerini okuyacak, bu içeriklere ulaşacak. Yaptığın yazışmalar doğrudan analiz edilecek ve buna göre sana bir klişe uydurulacak, sana bir öneri sistemi sunulacak dense biz korkmaya başlarız. Zaten bugün tıkladığımız, görüntülediğimiz her içerik algoritma tarafından işleniyor ve size ona göre beğendiğiniz, sevdiğiniz içerikler tırnak içerisinde sunuluyor. Aslında sizin düşünceleriniz ve aslında beğenileriniz de şekillenmiş oluyor. Ama artık bunun çok çok ötesinde sizin adınıza karar veren, sizin yerinize e, belli adımlar içerisine giren bir algoritmayla, yapay zeka algoritmasıyla karşı karşıya kaldığınızda bunun ne kadar korkutucu olduğunu ve belki de bundan sonraki süreçte ben artık akıllı telefon kullanmayayım, ben dijital hiçbir içerik kullanmayayım, bilgisayar kullanmayayım deme gibi bir durumunda Hande Hanım ben söz konusu olduğunu düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse.
Evet.
Ben bile dikkat ederseniz o heyecan içerisindeyim. Bu korku bana bile yetti açıkçası.
Farkındayım.
<laughs>
<laughs> Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Evet değerli izleyiciler, dijital iletişim uzmanı doçent doktor Ali Murat Kırık'la birlikte değerlendirdik.